Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte askercilik oynuyoruz. Ben buradayım. Evet, bunlar kullanmadıklarımız eşyalar. Neyse. Hemen bakın tankımız var. Helikopterimiz de var ama onu bu bölüm kullanmayacağız. Şimdi karşıda dinozorlar var. Bunlar askerler. Neyse hemen başlayalım. Dudut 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 dudut. Dudut dudut. İlk round one. Kırmızı yaratık dinozor. Bunun zıp zıp özelliği var. Şöyle zıplayabiliyor. Evet, hadi round one. Başla. Fight. Oh, İlk yere düşen. Bu arada. Hop, bu adam elendi. Zırhıyla beraber kullanılmayanlar bölgesine gitti. Şimdi tankın içindeki bu adam. Evet, direkt pot diyor. Şimdi ben sesli açacağım. Başla.
See your enemy target. Fire your missile. 5, 4, 3, 2,
Hop. Bu sefer dinozor düştü. Dinozor. Bu dinozor da kullanılmayanlar. Hatta insanları sağıma koyayım. Evet, şimdi. Gördüğünüz gibi bir tane daha dinozorumuz var. Evet. VS. Çok değişik şeyler oluyor. Hop. İkisi de düştü, o yüzden ikisini de eleyelim. Hop. <gasps> Kırıldı. Hayır. Ha, yok yok. Takılır da. Keşke yapmasaydım ya. Arkadaşlar kırıldı kapağı. Elimde kaldı. Ama boşluklar var. Aha, oldu. Yaptım. En iyisi ben tankla savaşmayayım arkadaşlar. Bu kararı aldım. Şimdi bıçaklı abimiz vs bu adam. Bakın şimdi arkadaşlar, özel güç yapacak. Tok diyor, takla attı. Boğazına geçirdi. Bu adamı öldürdü. Şimdi farklı bir dinozor. Bu arada Ninjago karakterini kurtaracaklar en sonunda. Acaba kim kazanır? Yorumlara yazın. Gerçi videoyu en başında yazın ki bilmeyin. Hop. Bakın arkadaşlar, şimdi bıçakla hop.
Pot. Çık. Bıçaklı reis herkesi öldürüyor. Tam düşecek arkadaşlar. Uy, bıçağıyla tutundu. Hop diye bir de takla attı. Şimdi Dikenli Necmi. Dikenli Necmi'ye hiçbir şey olmuyor arkadaşlar bıçak. Dikenli Necmi bir geçirdi. Oha. Bıçak uçtu arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Bıçak uçtu. Neyse. Şimdi sniper'cıydı ama sniper silahı düştü. Hemen silahları toplayalım. Kişiyle olmasın. Bu arada daha çok şey var. Zor 2-3 tane. Kafasına bir koydu. Tok. Tak. Olmuyor. Heh. Koydu ve kazandı. Bu arada bu benim ilk karakterim. Yani setten 2 tane çıktı. Evet. Hemen bir tane poz veriyor. Uhu. Diye oturdu arkadaşlar. Ha, şimdi çok güzel bir dinozor. Altı kırmızı, üstü mavi. Direkt boynuzunu geçirerek öldürdü. Bu arada oyun oynuyorum. Yani gerçekte böyle bir şey yoktu zaten. Bakayım. Oo, karateci Necmi geldi. Ho ha ha. Çok hızlı arkadaşlar. Tak. Direkt alt etti onu. Bence bunu yenebilecek kimse olmadığını düşünüyorum. O yüzden diğer karaktere geçeceğim. Bunu öldürür ama. Bu arkadaşlar kafasını böyle kopartacak. Bakın patlatacak kafasını. Kafasını arasına aldı bakın. Burasını kafasına alınca patlatıyor. Pat. Bu adam da öldü. Şimdi Karateci Necmi. Karateci Necmi geldi. Uy. Bir yer bir şey geldi. Ha yok, tamam. Evet. Bu da pozunu versin. Hop. Nasıl çok güzel oturdu. Evet, şimdi bu mu bu mu? Bu çok güçlü. Ben bunu bu arada bu çok güzel kaşıtıyor arkadaşlar. Hiç de canımı yakmıyor yani. Bakın şimdi bu biraz da futbolcu. Tam gelecek. Pot Ronaldo. Topu havaya kaldırdı. Bir rovaşata pot. Evet, bu da öldü. Şimdi 1 vs 1. Alev dinozoru vs çılgın Mithat. Dı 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 dı. Başla. Uy. Üstüne bindi. Hadi koçum. Hadi pot diye. Pot diye kuyruğundan zıplama gücü. Püf. Bakın arkadaşlar tam zıplayacak.
Düştü. Arkadaşlar kazandı. Ve dövüşçü Mithat kazandı. Ve şimdi Lego Ninjago'daki karakteri kurtarmaya gidiyoruz. Bir dakika, pardon. Evet, Lego Ninjago'daki adam. Dostum buraya gel. Şimdi, bir dakika. Ha ha, sen bir şey yapacağını mı sandın? Ben dinozorların kralıyım. Uy, çok güzel vurdu. Evet arkadaşlar. Bugünün kazananı dinozorlar. Vah, kafamı bu arada çok pis oynatırım. Ana vücudumu da çıkartabiliyorum arkadaşlar. Çılgın Çelikler kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada Lego Ninjago'yu seviyor musunuz? Çünkü Sensei Wu'ya söylerim ve belki de size bir oyuncak hediye ederim. Evet, kanala like atın. Arkadaşlar <laughs> videomuz bu kadardı. Hepinizi seviyoruz. Bye.